Şimdi bu kongre bir kere diğer sağlık turizmi ile ilgili yapılan genel kongrelerden daha spesifik, daha teması sağlık turizminin alt dallarından birisi olan ki dünya ekonomisinde sağlık turizminin içerisinde en büyük pazar hacmine sahip olan bir alan bu. Burada spesifik olarak bu konunun işleniyor olması Türkiye'de gerçekten önemli bir konu. Bilimsel bir platformda bu konunun irdeleniyor olması, hem sektörden konuşmacıların yer alması, hem teorisyen akademisyenlerin yer alması, hem de uluslararası farklı ülkelerden bu konuda uzmanlaşmış kişilerin burada yer alması bu şeye bir değer katmış forma. Bir diğer önemli konu burada gördüğüm termal turizme bütüncül bir yaklaşımla artık yaklaşılması gerektiğinin de farkında artık insanlar. Sadece termal turizmi bir kaplıca turizmi gibi değil, otel, sağlık ve diğer tesislerle beraber, hatta tüm paydaşların bu sektörde görev alması gerektiğinin farkına vardı insanlar. Yani burada belediyelerin de büyük bir görevi düşüyor bu termal turizmin gelişmesinde. Gelen vatandaşların rahatça gezip dolaşabilmesi, kültürleri yakından tanıması, yerel kültürleri yakından, çevreyi yakından tanıması açısından valiliklere de görev düşüyor. Güvenlik ve emniyetinin sağlanması açısından burada önemli. Üniversitelere görev düşüyor. Bu konuda bilimsel çalışmaların yapılması, kanıta dayalı termal turizmin önemi, wellness turizmin önemini kanıta dayalı ön plana çıkarması açısından üniversitenizin gerçekten büyük bir iş yaptığını gördüm ben. Özellikle yapılan atıflar, bilimsel çalışmalar uluslararası arenada bu hem ilimizin, Denizli ilinin hem de Denizli'deki termal tesisin, rehabilitasyon merkezinin tanıtılmasına büyük katkı sağlayacaktır. Dediğim gibi tüm paydaşları bir araya getirmiş olması, olaya daha holistik bir açıdan bakılması bu açıdan ve bir de Türkiye'de bu alanda yapılmış en geniş, benim bildiğim, diğerleri bilmiyorum ama en geniş bir spesifik bir konu olması açısından geniş bir form olmuş bu. Tüm katkı veren başta üniversite yönetimini, belediye yönetimini ve diğer paydaşları, katılımcıları, konuşmacıları tebrik ediyorum.